Arkası Yarın.
Düğün 7. Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Eser Ünal Bolat. Senaryo Tayfun Türkili. Program yönetmeni Haluk Kesim. Seslendirme yönetmeni Yılmaz Meydanayır. Ses kayıt Ahmet Atalay. Montaj Hasan Dinç.
Demek öyle ha anneanne.
Sen o kızdan ümidini kes oğlum. Dayım verimkar değil.
Kendileri bilir. Ama şunu da unutmasınlar. Çiğdem'i bana vermezlerse başkasına yar etmem onu.
Aa, oğlum delirdin mi sen?
Murat, ne söylediğini farkında mısın sen? Ne yapacaksın? Öldürecek misin yoksa?
Aa, aklınla hareket et torunum. Dünyada başka kız mı kalmadı? Çiğdem olmazsa bir başkası olur. Zorla güzellik olur mu?
Anlamıyorsun anneanne. Biz ikimiz de birbirimizi istiyoruz. Bu sevda tek taraflı değil. Nasıl olur da ana baba araya girip bu işi bozar? Ayrıca ben bilmedikleri bir insan değilim ki. Ahlakımı bilirler. Nasıl biri olduğumu bilirler. Evliliğimizin geleneklere, göreneklere göre yapılmasını istedik. Ama dayım bilerek bize kötülük yapıyor anneanne.
Ne diyeyim oğlum, git dedin gittim.
Ama ben söylemiştim size. Onlar bize kız vermez demiştim.
Vermesinler anne. Sonunda pişman olacak birileri varsa o da kendileri.
Murat, sakın bir delilik yapayım deme. Sakın, yoksa analık hakkımı helal etmem sana, bilesin. Aa, ne bu canım, Çiğdemse Çiğdem. Sanki dünyada başka kız kalmadı.
Anlamıyor musun? Anlamak mı istemiyorsun ana? Sevda bu. Sevdalanmışım bir kere. O da bana. Hal böyleyken bu evliliğe neden izin verilmiyor? Bir türlü aklım havsalam almıyor.
Hala anlamadın mı oğlum? Sebep bizim fakirliğimiz, yoksulluğumuz. Dayının gözünü para hırsı bürümüş. Bu hırs seni de Çiğdem'i de felakete götürüyor. Ama gel de bunu dayına anlat.
Selamün aleyküm Murat. Hayrola, bu sabah erkencisin ortak.
Bütün gece uyumadım Ömer. Gözümü bile kırpmadım arkadaş.
Neden? Aksi giden bir şey mi var?
Çiğdemlere görücü gitmiştim. Hem de Almancıyım.
Vay canına.
Ya.
Peki ne cevap vermişler?
Bilmiyorum ama herhalde verecekler kızı. Dayım baştan beri zengin, paralı birine vermek istiyordu zaten.
Hay Allah. İnan çok üzüldüm Murat. Ben tam Burcu'yla söz kesmiş sevinirken senin durumun çok üzdü beni.
Ah, boş ver. Benim için üzme kendini Ömer. Ben gülmesem de hiç olmazsa sen gül.
Öyle deme Murat. İnsan çevresindekilerle mutlu oluyor. Peki ne yapacaksın şimdi?
Bilmiyorum Ömer. Aklıma deli deli şeyler de geliyor. Çiğdem'i isteyen her kimse o oğlanı bulup konuşsam diyorum. Çiğdem benim sevdalım desem diyorum. Bizim birbirimize evlilik sözümüz vardır desem diyorum.
Olabilir ama oğlanın kim olduğunu bilmiyorsun ki. Ya ters bir laf söylerse sonunda Allah korusun istenmeyen neticeler olabilir.
İyi de başka ne yapabilirim Ömer? Böyle elim kolum bağlı sevdiğim, birbirimize sevdalandığım kız zorla bir başkasına giderken seyirci mi kalayım? Yani bunu mu yapmamı istiyorsun?
Aklıma bir şey geldi. Babama rica etsem dayınla görüşse belki ikna edebilir onu. Ne dersin?
Bilmiyorum. Baban dayımı tanır mı?
Yakın arkadaş değiller ama tanır. Bakarsın belki bir faydası olur.
İnşallah. Ne diyeyim başka ki? Ama yine de pek umutlu değilim Ömer. İki aile birbirine öyle zıt ki. Dayım babamı sevmez. Babam dayımdan haz etmez. Yengem görümce diye annemi sevmez. Annem onu sevmez. Görüyor musun? Arada birbirine sevdalanan iki kişi kalıyor Ömer.
Üzerime varmayın anne, zorla güzellik olmaz. Evlenmek istemiyorum o Almancının oğluyla, işte bu kadar.
Sen istediğin kadar diret kızım, biz ne dersek o olur. Ayrıca seni Almancılara vermek istiyorsak bunu senin iyiliğini istediğimiz için yapıyoruz. Hangi ana baba evladının kötü olmasını ister ki?
Ama unuttuğunuz bir şey var. O Almancının evinde onunla yaşayacak olan benim, siz değilsiniz. Sevmediğim, hoşlanmadığım bir insanla nasıl bir arada yaşayabilirim ki?
Biraz mantıklı düşün Çiğdem. Yoksul biriyle evlenirsen parasız, pulsuz, kira evinde sıkıntı içinde mi yaşamak istersin? Yoksa sıcacık, kaloriferli bir evde bir elin yağda, bir elin balda, rahat ve huzur içinde mi yaşamak?
Anne, her şeyden önce gönül rahatlığı içinde yaşamak isterim. Bu yüzden o Almancı ile evlenmek istemiyorum. Eğer üzerime gelirseniz kendime kıyarım. Ama yine de evlenmem onunla.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Sen kimi neyle tehdit ediyorsun bakayım? Nereden çıkardın bu kendime kıyarım laflarını he? Delirdin mi?
Israr ederseniz neticede olacak olanları söylüyorum anne. İster inanın ister inanmayın.
Akşam baban gelince ona söylersin bu lafları. Ayrıca akşam için de şimdiden hazırlansan iyi olur. Biliyorsun görücü gelenler oğullarını da getirecekler. Birbirinizi göreceksiniz.
Umurumda bile değil. Yanlarına bile çıkmayacağım onların. Şeytan görsün yüzlerini.
Kızım delirtme beni. Görücüler geldi, sen hala giyineceksin.
Gelirlerse gelsinler, bana ne?
Kızım bizi deli etme. Baban gelirse çok kötü olur. Hadi herkes seni bekliyor. Damat adayı da geldi. Çabuk ol.
Gelmem dedim ya anne, ısrar etme boşuna.
Allah'ım, deli olmak işten değil. Bak son defa söylüyorum, aksi takdirde babanı göndereceğim yanına.
Git söyle gelmiyor de. Gelmeyeceğim, evlenmeyeceğim.
Nigar! Çiğdem! Ah, neredesiniz yahu? Ayıp değil mi beni misafirlerle yalnız bıraktınız? Ah, hayrola? Ne oluyor burada Nigar?
Çiğdem gelmek istemiyor bey.
Ne? Öyle mi kız? Vallahi ayağımın altını alır bütün kemiklerini kırarım senin ha. Çabuk hazırlan, kalk giyin bakayım.
Baba.
Başlatma babandan. Utanmaz. Sen mi yalvaracaksın bize, biz mi sana? Çabuk elini yüzünü yıka, üstüne de temiz bir şeyler giy ve içeri gel. Millet seni görmek için gelmiş evimize.
Beni biraz dinler misin baba?
Bana bak, saçından tutup yere çalmamı mı istiyorsun ha?
Sakin ol bey. Misafirlerin yanında rezil etmeyelim kendimizi. Hadi sen git, birazdan o da gelir.
Terbiyesiz. Sıkıysa gelme içeri bakayım. Bak o zaman neler yapıyorum sana.
Çiğdem, yavrum, güzel kızım. Ne olur üzme beni. Yeteri kadar dert sahibiyim zaten. Bir de bu derdi yükleme bana. Hadi güzel kızım, sil gözlerini de gel benimle.
Yazık ediyorsunuz bana anne. Göz göre göre yazık ediyorsunuz. Tamam, hazırım, gidelim.
Turgut Bey oğlumuzun mesleği neydi acaba?
Oğlum Turgut, bak Behçet Bey amcan ne iş yaptığımı soruyor.
Vokalistim ben.
Volkasit mi?
<laughs> Volkasit değil, vokalist, vokalist. Yani sahnedeki sanatçıların danışmanı.
Aa, öyle mi?
Efendim, kızımız Çiğdem.
Gel kızım, aramıza katıl.
Misafirlerimize hoş geldin demeyecek misin yavrum?
Hoş geldiniz.
Bak kızım, bu da oğlumuz Turgut.
Merhaba Çiğdem Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Evet, bizler konuştuk. Gençler de birbirlerini gördüler. Nişanı ne zaman yapıyoruz efendim?
Buna hemen karar veremem. Size haber veririz.
İş tamam ama değil mi Dünür? Çocukları birbirine veriyoruz değil mi?
Kısmetse tabii. Of, çok şükür gittiler. Amma ağzı kalabalık aile yahu. Onların konuşmasından bize laf düşmedi Nigar.
Zenginlik böyledir bey. İnsan parası kadar konuşur derler ya. Çocuğu nasıl buldun?
Damadı mı? Ne bileyim, fena değil işte.
Misafirlerin yanında ayıp olur diye soramadım. Damadın mesleği neydi?
Ne bileyim yahu, valist miydi ne, öyle bir şey söyledi. İlk defa duyuyorum. Yarın şunu bir sorayım bakayım. Ne biçim meslekmiş bu böyle?
Aman ne soracaksın bey? Soran olursa valislik yapıyor der çıkarız. Hem bizim damadın mesleği herkeste olmayan bir iş. Fena mı?
Orası öyle. İnşallah iyi para kazanıyordur bu meslekten.
Murat oğlum karnın aç değil mi? Tarhana çorbası koyayım mı? İçer misin?
Canım bir şey istemiyor anne, sağ ol.
Oğlum bu gidişle kara sevdaya tutulup öldüreceksin kendini. Bırak şu kızı artık, unut şunu. Gençsin, aslan gibisin.
Bırakmak, unutmak, sevmemek elimde mi baba? Keşke elimde olsaydı. Ne gündüz ne gece aklımdan bir saniye olsun çıkmıyor Çiğdem.
İyi de elimizden bir şey gelmiyor ki Murat. Anneannen gitti istedi, biliyorsun aldığı cevabı.
Vallahi bana kalırsa Tahir Bey oğlum, bir de sen git iste. Behçet'ten kız istemek bana değil, bu evin reisi olarak sana düşer.
Neden gideyim Valide Hanım? Siz gittiniz aldınız ağzınızın payını. Ben de mi ağzımın payını alayım Behçet'ten?
İyi de oğlum, bu senin evladın. İnsan çocuğunun mürüvveti için lafta işitir, kapıda aşındır.
Şu halimi görüyorsunuz. Belimin sakatlığından zor yürüyorum. Bu halimle gidip Behçet Bey'in ağız kokusunu mu dinleyeceğim?
Öyle söyleme efendi. Abim ne derse desin Çiğdem'i istemek anneme değil bize düşer. Yakışanı budur.
Sen en iyisi beni dinle damat. Eğer Murat'ın babasıysan oğlun için bir kere olsun o kapıya gideceksin. Gidecek ve ben gittim ama vermediler diyeceksin.
Yoksa ileride vebalden kurtulamazsın.
Yahu ana kız benim üzerime gelmeyin Allah aşkına. Ne yapmamı istiyorsunuz? Gidip Behçet'le kavga mı edeyim? Bunu mu istiyorsunuz ha? Ah, peki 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 dediğiniz gibi olsun. Ama siz de bizimle geleceksiniz Valide Hanım, tamam mı?
Gelirim tabii. Neden gelmeyeyim? Kız tarafı oğlumun, oğlan tarafı kızımın evi.
Baba.
Buyur oğlum.
Sağ ol baba. Allah razı olsun. Umutsuz da olsa Çiğdem'i iste baba.
Düğün adlı oyunumuzun 7. bölümünü dinlediniz. 8. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.